Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine günlük bir fal açılımı yapacağız. Hadi arkadaşlar güzel niyetlerinizi gönderin, güzel enerjilerinizi gönderin. Hep birlikte güzel bir fal bakalım. Evet, bazı yollarım var. Bu aralar bayağı böyle yollara gider gelir gibi çıkmışsın. Bayağı yorulduğun bir dönemlerdesin galiba. Hadi bakalım. Ay çok fırladı arkadaşlar. Hep gözyaşları, inşallah sevinç gözyaşlarına dönüşsün bu gözyaşları. Hadi bakalım. Evet, bak sıkıntılarını bir kenara toplamışsın. Güzel temiz bir ay doğmak üzere hanenin üstünde bak. Bu yaşadığın sıkıntılar öyle bir zaman gelecek ki seni çok güçlendirecek. Böyle bak sıkıntılarının üzerinde kocaman bir aslan yatar gibi çıkmış. Demek ki yakın zamanda bu yaşadığın sıkıntılardan, böyle yaşadığın şeylerden güzel birikimler yapmaya başlamışsın ve bu yaşadığın sıkıntılar seni güçlendirerek inşallah geçecek, gidecek. Hani bir şeylerin üstünü örtmeyi değil de bir şeyleri çözümlemeye daha çok odaklı çıkmışsın sanki. Etrafın çok temiz, aydınlık. Hemen şurada bir ufak kalabalık çıkmış. Küçük bir kalabalığın içine gireceksin. Sanki orada seni bekleyen insanlar var. Sen oraya sanki bir şey götüreceksin gibi çıkmış. Yani böyle belki bir çalıştığın iş yerindeki insanlar senden bir şey bekliyor olabilir. Bunun gibi yani. Hemen ufak bir şey götüreceksin, senden seni bekliyorlar gibi çıkmış. Evet, şurada da birkaç tane uzun uzun telefon görüşmesi yapacaksın. Sanki böyle bu yaptığın telefon görüşmelerinde bir yerlere çağrılacak gibi görünmüşsün. <clears throat> Evet, şurada. Hemen böyle koşar gibi hızlı adımlarla sana doğru gelen biri var. O kişinin adında bir B harfi çıkmış. Belki adında B harfi ya da baş harfi B olan biri olabilir. Şimdi bu kişiyle bak iki yer var. İki yerin arasında sanki böyle hep işle ilgili çıkmış arkadaşım falan. Sanki böyle iki yerin arasında iki tane iş yeri olabilir burası. Belki bu iki yerde aynı kişiye aittir. Bir oraya koşuyorsun, bir oraya koşuyorsun. Bu ikisi arasında koşturmaktan böyle bayağı bir yorulmuşsun gibi. Ama böyle ortada şimdi bak bu yeni bir gündem. Sanki böyle bu iki yerin arasında koştururken ortada bir yer daha çıkmış. Sanki böyle yeni bir iş olabilir. Yeni bir iş teklifi alabilirsin. Belki kariyerinde güzel bir yükselme yaşayabilirsin.
Evet, üzerinde böyle gözler, nazarlar, bayağı bir yorgunluk, göz, nazar böyle. Arkadaşım kendine oku, okumalarına devam et. Kendine okumaya, ne bileyim belki suya okuyup içersin falan, böyle bir şeyler yap. Çünkü bayağı bir üzerinde yoğun yoğun bir negatif enerji var. Yani bunu atman lazım. Bunu da belki dualarla falan, ne bileyim belki telefondan açıp Bakara suresi falan dinleyerek bunlardan kurtulabilirsin ama güzel kısmetlerim var. Bayağı güzel güzel paralar geçecek bu aralar eline. Kısmetlerin çok çıkmış. Sanki var ya, şurada kocaman bir akrep çıkmış. Böyle sinsi sinsi sana düşmanlık besleyen biri var. Ama şimdi sen bunun farkında değilsin belki de şu an. Sanki onun sırtında gibi çıkmışsın. Belki sana böyle her konuda yardımcı olan, sana böyle iyilikler yapmaya çalışan gibi görünen bir insan olabilir ama arkandan dönen dolaplara da dikkat et yani. Kimsenin seni kandırmasına izin verme. Bak şurada kapalı bir ortamda böyle hararetli bir konuşmalar yapılıyor. Sanki böyle bir ev ortamı gibi görünmüş. Ve bir kalabalığın içindesin. Bak bu kalabalıktaki konuşmalar biraz seni sinirlendirebilir. Hemen böyle bir aya kadar yaşanacak bir şey bu. Şurada da sanki birisiyle aranızda bir tartışma geçecek. Böyle uzun boylu zayıf bir bayan çıkmış. Daha sonra bu aranızda tartışma geçen bayan böyle çok mahcup olacak söylediklerinden dolayı. Böyle senin peşinde biraz dolaşacak gibi çıkmış yani seni işte senin gönlünü alabilmek için. Şurada bir erkek var bak. Kısa boylu, biraz şişman bir erkek gibi görünmüş. Parmağıyla böyle bir yerlere işaret ediyor. Böyle ortada bazı durumlar var. Bu durumlarla ilgili seninle bazı konuşmalar yapıyor gibi çıkmış ama bunun sıkıntısı var. Bu erkek kimse bunun biraz sıkıntısı var. Belki seninle paylaşabilir bu sıkıntılı durumları. Evet. Biraz da tabağımıza bakalım. Fazla da bir şey çıkmamış arkadaşlar falda. Evet bak şurada temiz bir ay doğmuş. Biraz laflar sözler... Hayır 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 hayır. Hayır yapma yapma. Biraz ortada laflar sözler çıkmış ama çok önemsiz. Zaten sen böyle lafları sözleri fazla önemsemiyorsun. Bak burada deniz kızı gibi bir şey çıkmış. 3-4 yerden gelecek olan belki birilerinin bir işlerini yaptın da buradan gelecek paraların var. Biraz uzamış gibi görünüyor ama paralar gelecek. Kısmetlerin açık çıkmış. Burada bir yarım bir kalp çıkmış. Ha, bir şeyden dolayı kalbim mi kırıldı acaba? Burada bir yarım kalp çıkmış. Sanki tamamlanacak gibi. Belki birlikte olduğun insandan Ne bileyim dışarıda olan arkadaşım, bekar olan arkadaşım, belki birlikte olduğun insanda aranızda problemler çıktı. Böyle ufak bir ayrılık yaşadınız ama kalbin böyle yavaştan tamamlanmaya başlamış. Burada birkaç tane laf söz duyacaksın. Sanki bak karşıdaki insan var ya, tabii bunu bekar olan arkadaşım için söylüyorum. Karşıdaki insan var ya, böyle aranızın bozulmuş olduğu insan, şu anda sana böyle nispet yapar gibi çıkmış. Sanki senin olmaman onun umurunda değilmiş gibi, sanki böyle daha mutluymuş gibi, işte sana böyle psikolojik olarak seni böyle yıpratmak ister gibi çıkmış ama sen bunların hiçbirine inanma çünkü bu şey ne denir? Şimdi böyle sana şey yapıyor yani. Nispet yapıyor sana karşı, seni kendine daha çok ya ben sensiz de mutluyum der gibi. Ama bak kalbin burası da birleşmeye başlayacak yavaş yavaş, az kalmış. Yani güzel bir barışma ortamı var. Evet, şurada 3 kişi bir yola doğru gider gibi çıkmışsın. Sanki böyle bir araba yolculuğu gibi. İşte bak arabayı kullanan kişi sanki böyle bir <clears throat> araba yolculuğu gibi bir şey çıkmış. Uzun bir yola gideceksiniz. Temiz ve güzel bir yol gibi çıkmış. Ama bu yola bir kalabalık gideceksiniz yani. Hani bu gittiğiniz yolda belki böyle bir hasta ziyareti gibi bir şey olabilir. Çünkü şurada biraz kalabalıkların içinde görüneceksiniz yani. Hanenin içi ama temiz, aydınlık. Biraz laflar, sözler var ama bunlar önemsiz şeyler. Şurada 3 kişi bir konuşmalar yapacaksınız. Bak burada bir yüzük var. Bir yüzük olayıyla ilgili bazı konuşmalar var. Sanki böyle yaz ayları gibi belki birisinin nişan gibi, düğün gibi bir olayları olabilir. Bununla ilgili konuşmalar. Hatta da yani bu kişi öyle bir konuşmalar yapıyormuş ki asla evlenmem, asla istemiyorum falan gibi. Hatta siz de böyle biraz şaşıracaksınız bunlara. Şurada da siz iki hane var. Sanki bu iki hanenin arasında biraz kırgınlık olmuş gibi. Ama sen bu iki hanenin ortasında duruyorsun. Bak sen, evet senin yanında bir kişi daha var. Siz iki kişisiniz. Bu iki hanenin ortasında durur gibi çıkmışsınız. Yani ne o tarafı tutuyorsun ne o tarafı tutuyorsun. Bu diğer hanedeki insanlar da bak sen aslında şöyle, sen hem buradakilere hak veriyorsun hem buradakilere hak veriyorsun. Aslında iki taraf da haksız değil. Ama ortada anlaşamadıkları bir konu var. Ortalığı karıştıran biri var. Yani böyle saçma sapan laflarıyla, sözleriyle ortalığı karıştırıyor. Esasen iki taraf da kendi adına haklı yani. Hemen burada yakın zamanda bir kalabalık çıkmış. Ama böyle eğlenceli bir kalabalık.
Evet, böyle yakında eğlenceli bir kalabalığa gireceksin ya da böyle bir arkadaş ortamın falan olabilir. Orada güzel sen eğlenecek olabilirsin. Güzel çıkmış. Şurada da oturmuşsun, ayaklarını uzatmışsın böyle. Kafanda bazı böyle planlar, projeler yapıyorsun. Hepsinin üstü açık çıkmış. Yani var ya böyle eğer bir işe adım atmak istiyorsan belki böyle bir internet projesi olabilir ya da başka bir şeyler yapmak istiyor olabilirsin. Yolun var ya çok açık çıkmış. Hani bu ara ne yaparsan böyle yıldızın parlayacak yani. Ne bileyim belki ufak bir işle uğraşıyorsun. Belki küçük bir şey yapıyorsun. Diyorsun ki ya işte ben bunu yapsam, bunun ticaretini yapsam nasıl olur falan gibi düşünüyorsun. O kadar şanslı, o kadar kısmetlisin ki bu aralar bunu yapsam bile tutacak yani. Böyle güzel siparişler de alacaksın artık ne yapıyorsan bilmiyorum. Güzel siparişler bile alacaksın yani. Böyle tutacak senin yaptığın iş. Hatta böyle buradan bir yükselme yaşayabilirsin. Buradan büyüyeceğin, yükseleceğin bir şeyler yapabilirsin yani. Belki ne bileyim belki böyle tamirat, tadilat işleri yapıyorsun. Belki böyle ufak tefek işte ufak tefek böyle şeyler yapıyorsun. Mesela böyle masa gibi, sehpa gibi. Ama bunlar tutacak yani. Bak sosyal medya üzerinden bayağı parlayacağım bir şeyler olacak. Çünkü burada bayağı bir uğraşılar. Sanki böyle bir atölye gibi bir yerde çalışırken çıkmışsın sanki. İki tane aydınlık kapı açılıyor önünde. Bak bunun gibi bir başka bir düşüncen daha var. İkisi de hangisini yaparsan yap, ikisi de çok güzel parlatacak seni arkadaşım. Buradan da sana güzel gelirler var gibi görünmüş. Evet, şurada büyük bir balon çıkmış. Yakında güzel büyük mutluluklar yaşayacaksın. İnşallah böyle sıkıntılı zamanlarında geçecek. Az kalmış. Her şey böyle çok güzel yoluna girecek. Bak burada çadır gibi bir şey çıkmış ama sanki böyle bir tatil planı gibi bir şey yapıyorsun ama böyle kamp gibi bir şey istiyor olabilirsin. Bak burada çünkü öyle bir durum çıkmış. Ya da belki de birilerine yardım mı etmek istiyorsun bilemiyorum. İnşallah Rabbim gönlüne göre versin arkadaşım. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.